Değerli arkadaşlarım merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam noktalayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için arkadaşlarım. Umarım beğendiniz arkadaşlar.